Selamun aleyküm.
Hoş geldin, sefa geldin.
Nasıl sağ olasın? Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. İnsan yoksa orası yaşamıyor.
Tabii yani aynen. Tam Beylik'te tanışıyorsun Hüseyin abi.
Vesile oldu.
Aslan Başkanım. Çok iyi.
Gerçekten bizi onurlandırdı.
Eyvallah.
Küçük Ankara oldu bura.
Eyvallah.
Vallahi. Mahalleden eskiden merkeze gidiyor demiyorlardı burada belediye varkana.
Evet.
Nereye gidiyorsun? Küçük Ankara'ya. Buraya Küçük Ankara'ydı buranın ismi.
Evet.
Gerçekten layık olduğu şeyi yaptın bize.
Eyvallah.
Bizi onurlandırdı.
Allah razı olsun.
Teşekkür etmek falan çok az. Ben dua ediyorum. Ömrün uzun olsun.
Yapmış olduğun işlerden dolayı sana çok teşekkür ediyorum.
Yapmış olduğu hizmetlerinden dolayı halkım adına ve kendi adıma çok kendilerine teşekkür ederim. Yapılmayacak bir hizmetimizi Allah razı olsun bize sundu. Hem ışıklandırıldı hem yaya kaldırım parkeleri örüldü, ışıklandırılması, betonu yapıldı. Çok şükür belediye binasımızın çatısını başkanım onu da inşallah ilerleyen günlerde onu da bize yapacak. İnşallah bir de meydan belediyenin önüne nasip olur onu da yapar Allah izniyle. Biz kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Minnettarız başkanım. Allah razı olsun. Devletimizden, başkanımızdan.
Ben de Sayın Başkanıma yapmış olduğu Erenyurt Merkezi'ne yapmış olduğu hizmetten ve diğer hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Hizmetlerinin devamını diliyorum. Allah razı olsun diyorum.
Mahallemizin muhtelif sokaklarında daha önceden zaten beton yolu hizmetini Büyükşehir Belediye'mizle birlikte de aynı zamanda belli bölgelerinde sıcak asfalt hizmetlerini vermiştik. Hasanlı'dan başlayan bölgeden alın, Fartıl'da, gene Çakmaklı'da, Koçhisar mahallemizde olmak üzere farklı noktalarda beton yollarla ilgili çalışmalarımızı yürüttük. Son süreçte beldeden dönüşen mahallelerimizin merkezlerini yenileme ile ilgili bir çalışma başlatmıştık. Bunu aynı zamanda Tekkiraz'da yaptığımız gibi şimdi akabinde Pelitli Yatak'ta ve burada da çalışmalarımızı yürüttük. Şimdi eskiden belediye binası olarak hizmet veren binanın hem çatısını hem de dış cephesini tamir ve bakımlarını yaptıktan sonraki çatıyı komple yenilemek gerekti. Yeniledikten sonra önündeki meydanı da düzenleyerek buranın tamamen Erenyurt mahallemize, merkezine yakışır bir hale tamamıyla dönüştürmenin gayreti ve azmi içerisindeyiz. Gece gündüz demeden 7/24 esasıyla bu hizmetleri yürütmeye, onlara sunmaya gayret ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar diyorum. Muhtarıma da teşekkür ediyorum.
Sen başkası yapar. He, bak gördüm. Sen de buna bak. Ama şimdi ne yapıyoruz? Bunu yedik mi bunları çöpe atıyoruz, tamam mı? Sokağa atmıyoruz, değil mi? Şimdi aferin. Aferin ya. Sen ismin ne bak? Aferin sana. Al bakayım amcacığım. Al bakayım. Al bakayım yakışıklı.
Öyleymiş, öyleymiş. Isabet olmuş.
Senin ismin ne?
Başkanım da bir buraya gelmiş de bir ziyaret edeyim.